Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Tanghulu oynuyoruz. Sesini kısalım. Evet. Arkadaşlar bu arada yarın çok güzel bir video gelecek. Yarın. Marketimize girelim. Hoş. Tanghulu'ya yeni yeni şeyler gelmiş. Biliyorsunuzdur. Şimdi şu donut'tan alalım arkadaşlar. Ondan sonra bu ya da vazgeçtim. Ya da vazgeçtim. Bu. Ba. Bu. Vazgeçtim. Bu. Evet arkadaşlar. Bugün beni obur yapmaya çalışacaklar. Arkadaşlar bebek konuşuyor. Siz çaktırmayın. Ya bir normal insan yok mu çevrede? Sussana bir ya. Aa, aa, aa. Ya bir de şey. <laughs> Arkadaşlar siz anime kızı sesi çıkarabiliyor musunuz? Ben çok iyiyim. Anime kızına. Asmır. Tık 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 tık. Çık çık çık. <laughs> Sus artık. <laughs> Arkadaşlar bakın. Uy. Ay. Oh. Uy. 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 Neyse arkadaşlar ya arada bir ben çok tatlı bir şey görünce böyle oluyorum. <laughs> Kusura bakmayın. <laughs> Yesene. Ağzı yok. Dilini niye çıkarıyorsun yavrum? Yesene. He, bu hayvanınmış. Uş, uy, uş, uy, uş, Evet arkadaşlar. 15.095 TL'miz var. Teslimata girelim o zaman. Çin usulü sıcak. Tencere. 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 Tencere, tava, kuş kadar. Neyse arkadaşlar ya. Ben şarkılara giriyorum bazen. Evet arkadaşlar. Bakın bundan alıyorum ben. Dubai çikolata akımı hala bitmiyor ya. Karışık pizza. Ay arkadaşlar. Biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Bilmiyor musunuz? Yani, Tung Tung Sahur söylemiyor. Evet arkadaşlar. Bir gün eğer yorumlara adınızı yazarsanız ne yapacağım? Deftere yazacağım ve okuyacağım arkadaşlar. Ama yazmıyorsunuz ki, yazarsanız okurum arkadaşlar. Hadi Tana sen de ye. Yemiyor. Hop. Hi. Aa, ağzım yandı. Yemek yerken değişik ses çıkaran eleman. Arkadaşlar kalbe tıklayın. Kalbe bakın, burada ne var? Uy, çok seviyorum sizi. Ay patlayacağım gibi. Doğdum ben, doğdum. Doydum. Ya sevmiyorum ben bunu. Bu ne? Bu ne? He? Allah'ım ya Rabbim ya. Dekor alalım bari. Kostüm nerede?
Heh. Oldu. Bakın burada ne var? Arkadaşlar. Arkadaşlar siz buna çakmayın ya. Ya bir sus ya. Sen sus. Sen. Sen. Sus bak sus, ağzını patlarım. Arkadaşlar siz bunu dinlemeyin. Sus ya da videodan çıkayım. Ya tamam tamam ya tamam. Aa bak sustum. Sustum. Ho ho ho. Arkadaşlar ya bu da bir değişik oldu. Aa, ne çıktı? Bir dakika. Aa, 7500 ama bu. Arkadaşlar merhaba. Oy! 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 Şuna bak. Oy! Oy bir şey. Oy! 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 Arkadaşlar bakın beni buradan aldı. Oo. <laughs> Arkadaşlar biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Ben bunu aldım. Çok komik değil mi? Hiç de komik değilsin. Çok komik. Hiç de. Çok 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 komik. Susar mısın? Sustum. Heh. Beğendin mi yaptığını? Ha? Beğendin mi? Beğendin mi? Beğendin mi? Hadi söyle. Hadi sıkıyorsa söyle. Hadi. Hadi. <laughs> Ağzını atlarım bak. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Arkadaşlar ya habire bu bana böyle diyor. Evet, kaplıcaya gidiyoruz arkadaşlar. Bakın. Bir susar mısın? Susar mısın Caniko? Susmuyorum. Susma.
Arkadaşlar ya habire bu konuşuyor. Arkadaşlar siz buna takmayın, takmayın. Takmayın. O yalan söylüyor. Ben çok tatlıyım değil mi? Değil mi? Yorumlara yazın. Ne olur. Ben çok tatlıyım bence. Arkadaşlar biliyor musunuz? Dünya maviymiş. Şu anda ona vurduğum için hoşlanıyor. Evet. Oş! Aa, çok tatlı. Maske. O, o, o. O. O, o, o. Arkadaşlar biliyor musunuz? Konuşan kişi benim. Aa bakın kedi. Bu ne lan, dondum ben. Dondum, bırak bırak beni niye yedin? Oy, doymadım ya, niye çekiyor? Ho, ho. Ya bu soğuk havada neden dondurma yiyorsun kardeşim? He? İçecek. Bu ne? Meyve suyu galiba. Orçun kardeş. Orçun kardeş. Oy! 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 Ay, ay, oy. Bu ne ya? Yiyemiyorum. Ha. Bu benim arkadaşlar. Bana niye sadece bir tane he? Hileci. Neyse arkadaşlar biz burada videomuzu bitirelim. Yarına görüşürüz. Umarım beğenmişsinizdir.